Pişt, oğlum bu ne?
Spor araba. Kızım ne olacak? Hediye işte, aç. Aç.
Ya çok heyecanlı. Şaka yapıyorsun. Ben bunları internette görmüştüm ama bunlar... Bunlar çok pahalıydı. Sen nasıl aldın bunu ha?
Kader işte. Taksiciliğe başladım. Şaka şaka, günübirlik Tolga'nın taksisini aldım.
Be- benim için. Gel buraya.
Ne sebep?
Yani ne, ne bileyim bir tuhaf hissettim. Çok hoşuma gitti ya. Gel buraya.
Ha. Ha sarılıyorsun. Ben döveceğim falan sana.
Bakayım. Ya senin yanakların çok yumuş. Benim canım kardeşim. Gel bu ısırıcı.
Kızım ne yapıyorsun ya? Ben sana böyle şeyler yapıyor muyum?
Tamam yap.
Düzeldi mi aramız?
Düzeldi.
Tamam o zaman çok güzel. Annene söyle bizim Oğulcan'la aramız düzeldi de eve dönün.
Yok, yok oğlum olmaz öyle bir şey.
Tam niye olmasın ya? Hem sana bir şey diyeyim. Vallahi bak kavga etmeyi de özledim. Ayten ablanın pişleri var ya, onu da çok özledim. Gel biraz daha yaklaş. Babaannem çok kötü bir şey yapıyor gerçekten.
Biliyorum bir kere yedim biliyor musun?
Yenmiyor ki, boğazdan gitmiyor bir kere.
Ama bu dediğin ne yapayım ya? Sen gelirsin bizim evde yersin. Biz yaparız sana.
Kesinsiniz yani.
Ya annem çok kararlı. Dönüşü de olmaz. O biraz böyle takınca takıyor. Bir şey soracağım.
Hı.
Biz şimdi kardeşiz ya.
Hı.
Artık. <laughs> Kavga etmeyeceğiz değil mi? Yani ona göre bileyim de ona göre davranayım.
Aa orada dur, ölümüne ederim. Vallahi bak ben alıştım bir kere kavga etmeye. Zaten bir anda kesince I P L'de de öyle olur. Bir anda böyle kesince bünye kaldırmıyor biliyor musun? Hemen kesmemek lazım ara ara.
Tamam. Komiksin be sen. Bana çekmişsin.
Yok hadi.
Çekmişsin.
Akif amcayla birbirimize çektiğimiz oluyor da
Abla diyeceğim mi?
ölsem demem. Sen şunu giysen.
Diyeceğim. Hissediyorum yakında diyeceksin.
Bakacağız ona. Sen şunu bir giysene.
Giyeyim tamam dur bir dakika. Ama çamur olmasın ya giymeyeyim. Ay.
Ya üf, dur.
Oğulcan dur ya.
Ya bir dur.
Çamur olmasın.
Tamam. Olmayacak dur.
Tamam dur şunu aç oğlum öyle giyilmez dur.
Dur ben biliyorum. Aybike'yi de küçüklüğünde
Ya.